Yes, I love. Yok olursun bizi dinlerken, çıkamaz melodi zihninden. Boş ver, boş ver. Arkadaşlar, ben bir tane video gördüm. Bakın şöyle. Bak bir de çok ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Sen çok uğraşmışsın falandır filandır. Yorumlar var. Bakın şöyle. Biz değiliz. Biz insanız. Hıy. Yani ben burada saçma sapan videolar çekmiyorum. Yarım saat videolarla uğraşıyorum ama yine de onların videoları daha çok izleniyor. O kızın videosu 2000 beğeni almış. Benimkiler anca 10 beğeni alıyor, 1 beğeni alıyor. Görüntülenmeleri bile 11 oluyor. Allah'ım sen bana sabır ver. Ver. Allah'ım bakın şimdi gördüğünüz gibi ben böyle dans ediyorum ama böyle ben istersem çıldırırım. Çünkü abone istiyorum. Bu arada Demet ablanın videosunu vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Şaka şaka. Demet ablam hoş geldin yazdıktan sonra Demet abla size abone oluyormuş. Siz de olun. Bana da olun. Demet ablaya da onu yazın. Demet abla da sizin kanalınıza abone olsun. Bu arada bana da vay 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 Elif ablam, ne Elif ya? Dur, vay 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 Ecem ablam hoş geldin yazarsanız ben de size hepinize abone vereceğim.